Kocaeli Dilovası'ndan herkese merhaba, iyi akşamlar. İftar öncesi Kocaeli'ndeki çevre sorunlarını araştırıyoruz. E, ilçe e, başkanlığımız, yetkililerimiz, başkanımızla ve e, eş başkan adayımız Mustafa Avcı'yla. Dilovası'nda çevre sorunları bitmiyor. E, Meclis Dilovası e, Çevre e, Komisyonu e, kurulmuştu. iki bin altıda bir e, çalışma yaptılar, bir rapor çıktı ortaya. iki yüz sayfalık raporun gereği yerine getirilmedi. Bunu mecliste gündem etmiştim. E, Dilovası'nın dereleri zehir akıyor demişti rapor. E, peki bu giderilmeli denmişti. Fakat bu giderilme yapılmadı. İşte bunun ispatı. Buyurun, Dilovası'nda organize sanayiden zehirli atıkların atıldığı Eynerce Deresi. Eynerce Deresi'ne atıklar atılıyor. Bakın şöyle beyaz köpükler oluyor. Bu normal bir derede böyle köpükler olur mu arkadaşlar? Olmaz. Kimyasal madde atılıyor böyle şakır şakır kimyasal madde akıyor. E, Dilovası'nın e, suyu, toprağı, bitkileri e, ve ardından da e, döküldüğü denizi kirleniyor. E, işte gördüğünüz gibi her gün, her an, her saniye buradan kimyasallar akıyor. Ve e, Dilovası e, meclis heyetinin hazırlamış olduğu raporlara uymadığını söylemiştik. Çünkü raporları okumuştum, iki yüz sayfalık raporları, e, derelerden akan zehirli sulardan numuneler alınmıştı ve e, ağır metaller olduğu söylenmişti. E, o raporları çok iyi okumuştum. Ağır metaller var, zehir, ağır metal. Yani ağır metal ne demek? İnsan vücuduna girdiği zaman e, e, atılımı yapılamayan metal anlamındadır. Ve e, maalesef işte bunlarla dolu bir Dilovası gerçeği var karşımızda. E, ne diyorsunuz Sayın Başkanım? E, nedir bu hal?
Vallahi Sayın Vekilim, şunu söyleyebiliriz. Çevre kirliliği Dilovası'nın temel sorunlarından bir tanesi. Ben hep söylerim, sanayiciye karşı değiliz. Ama birileri para kazanacak diye, yani ölümler üzerine yaşam inşa edilemez. Biri kendi yaşamını idame edecek diye bir başkasının yaşamını tehdit edecek durumda olmamalı. Biz yönetime geldiğimizde temel sorun olarak tespit ettiğimiz bu sadece hava kirliliği değil. İşte görüyoruz burada, yani sular da kirletiliyor. Ciddi bir gürültü kirliliği de var. Yani her açıdan bir kirlilik söz konusu. Bunlarla biz uğraşacağız. Mevcut yürürlükteki yasalar yeterli olmayabilir.
Yani bu yasaların yeterli olabilmesi için de Dilovası halkıyla biz meclis üzerine baskı unsuru oluşturmaya çalışacağız. Yani fiili durumlar yaratabiliriz. Sanayicimizle ortak tartışmalarımız da olabilir, olmalıdır da. Yani sonuç itibariyle diyaloğa kapı aralayacağız, kapı açacağız ve uğraşacağız. Ama halkı, halkın yaşamını, Dilovası kent ve kentlinin yaşamını tehdit eden her türlü şeye müdahale edeceğiz.
Evet, şöyle biraz daha çevre gözlemi yapalım. Bakın e, görüyorsunuz, şimdi arkadaşlarla izleyelim. Şöyle derenin aktığı yerlerdeki köpüklenme oranlarını bir gözleyeceğiz. Bakın e, olayın vehamet boyutları derenin biraz daha sularının durulduğu yerlerde daha da artıyor. Gelin bakın şöyle. Başkanım buyurun.
Yani bu, bu köpük herhalde Çağlayan'dan kaynaklı bir köpük değil.
Evet.
Tümüyle kimyasaldır, öyle gözüküyor.
Şöyle görüyorsunuz. Bakın suların durulduğu noktada köpükler daha da artıyor. Ee, bakın şöyle yakından çekiyoruz. Bunlar doğal bir köpük değil yani. Mümkün değil bunlar. Burada kimyasal var. Ee, kokuyor ve e, bakın suların durulduğu noktada bir köpük e, gölü oluşmuş durumda. Evet, e, göllenme olan bölgeye doğru ilerliyoruz. Evet, görün bakın şimdi şu hale bakın. İşte
Zehirlenip ölmüş.
evet.
Lan işte köpek zehirlenip ölmüş.
Ha, bu bakın köpeğin cesedinden arta kalan izler. Bir köpek burada sudan içtiği için zehirlenip ölmüş. Bakın. Evet, göllenme alanına geldik. Yani belediye ne iş yapıyor anlamak mümkün değil. Yani şu hale bakın arkadaşlar. Organize sanayiden birileri atıkları atıp atıp Dilovası halkının kanser olmasına yol açıyor. Şu hale bakın. Yani burada bir sürü ağır metal var belli ki. Numune alan var mı? Çevre İl Müdürlüğü ne yapıyor? Ee, yani anlamak mümkün değil. Sanırım burada başka köpek cesetleri de var. Ee, yani köpekler burada sanırım şey yapmış, yemişler.
Yani bu sudan içen koyunların telef olduğunu söylüyorlar. Çevrede öyle bir söylenti var.
Evet. Telef oluyorlarmış.
Evet.
Şimdi bakın, yani bir ağır bir koku da var. Ee, az çok hissediliyor. Ee, evet. E, Yani ne olacak bu belediye nerede diye soruyoruz. Çevre İl Müdürlüğü nerede? Kocaeli Valisi ne iş yapıyor? Şu hali görmüyor mu? Biz DEM Parti eş başkan adayımızla e, e, keşif yapıyoruz, gözlem yapıyoruz ve burada e, kanserojen maddeleri tespit ediyoruz. İşte apaçık ortada. Hani denetim, hani arıtma? Sayın Vali, şu hale bakın yani. Şu hal.
Bu, bor- bu borularla bir yerlere su mu pompalanıyor? Peki şimdi bu su acaba ne için kullanılıyor pompaladıktan sonra?
Başkanım, şurada yukarıda su deposu vardı. Oradan su ihtiyaçlarını alıyoruz.
Evet.
Üst taraf.
Bu suyu ne için kullanılırsa kullanılsın bu sudan bir şey çıkmaz ki. Ölüm çıkar.
Ölüm çıkar.
Ölüm çıkar.
Evet, e, Dilovası'nın hali bu. Dilovası halkı da bunu biliyor, görüyor ama bizim tespit etmemiz gerekiyor. E, bunu soru önergesiyle de so- soracağız. Eynerce Deresi niye böyle köpüklü akar? Bu sulardan numune alınıyor mu? Çevre İl Müdürlüğü, İlçe Müdürlüğü ne yapıyor? E, Dilovası Kaymakamı ne iş yapıyor? Kocaeli Valisi ne iş yapıyor? Halk şuna layık mı? Burada bir arıtma yok mu? Nedir böyle önüne gelen kimyasalı bidonlarla mı döküyor? Anlamak mümkün değil. Ee, biz e, sonuçta buna müdahil oluyoruz ve belediye başkan, eş başkan adayımızla buradayız. Ee, Dilovası ilçe başkanımızla buradayız ve e, bu sorunların giderilmesi için elimizden geleni yapacağız.
Geleni yapacağız. Yönetimi devraldığımızda gençler burada bir yürüyüş kortunun olmasını istiyorlar. O zaman dere gerçekten çok güzel. Hem bu kirliliğin önüne geçmek hem de bu dereyi böyle bir cennet vadisine çevirmek için projeler geliştireceğiz.
Bir doğa sporu, e, rafting alanı falan, bir her şey olabilir burada yani.
Öyle güzel. Evet, evet. Aynen. Her şey olabilir. Çok güzel bir alan. Değerlendirilmesi gereken bir alan. Yapacağız yani.
Peki, e, Dilovası'ndan e, tüm ilçe e, başkan e, yetkililerimiz, ilçe başkanımız ve e, eş başkan adayımız Mustafa Avcı ve ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, hepinize sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. İyi iftarlar diliyoruz.
Emeğinize sağlık.